Arkadaşlar bugün arkadaşımla birlikte bir şey Minecraft evleri yapıyoruz. İşte öyle. Bir de ondan sonra işte yapıyoruz. Gelin geçelim. Biz böyle yapıyorduk. Aklımıza böyle video geldi. Hadi gelin geçelim arkadaşlar. Ben böyle bakacağım, video çekeceğim. Arkadaşım da yapacak. Hadi. Gelin geçelim. Şöyle. Evet arkadaşlar, arkadaşım yapmaya başladı. Birazcık çok az böyle yeteneği var. Şöyle. Öyle. Çok güzel yapamıyor olsa da yani yapıyor. Mesela fazla yaptı bile. Yok. Fazla şöyle. Hatta yanına gidelim arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşımın. Evet arkadaşlar. Entity 300 ile birlikte. <laughs> 300. Çok garip isim koymuş. Evet. Şöyle merdivenleri yapıyoruz şu an. Şöyle koyalım. Şöyle koyuyor arkadaşım. Birazdan ben yapacağım. Şöyle. Yani azıcık yapabiliyor. Yapamıyor değil de azıcık yapabiliyor. Böyle güzel bir şey yaptı. Böyle. Biz şuraya gidelim yanına. Şöyle arkadaşlar. Şöyle bir şey yapıyor. Oo.
Arkadaşlar bir dakika düşünüyor galiba nasıl yapabilirim diye. Sonra şöyle yok olmadı. Tamam. Bak evet böyle olabilir. Çok güzel yaptı ya. Evet arkadaşlar şimdi şöyle ile gidelim yanına. Neredeyse. Ondan sonra hayalet bloklar. Oo, daha da güzelleştirdi arkadaşlar. Şöyle yapıyor bakalım. Tık tık tık. Şöyle of bayağı güzel yapıyor. Şurayı da blokla dolduracak. Galiba aynen.
Bir koyamadı biliyor ya. Biz bunu uzaktan yapalım. Yani bakalım. Şöyle. Evet. Şöyle. Yapıyor. Ne yapıyor? Kapı koyacak galiba. Aynen. Arkadaşlar. Şu an cam nasıl da tahmin ediyorum. Şöyle. Ondan sonra şöyle ne yapacak? Yaptı öyle. Böyle. Aha. Bunları böyle. Koymayı deniyordu, koyalım. Bir dakika. Hah, şimdi koyabildi ancak. Aynısını buraya da yapacak herhalde. Şöyle. Ne? Cam alacak tekrardan. Evet, camı buraya koyacak. Arkadaşlar bir de arkadaşım benim bu sunucunun admini. İnelim biraz yanına. Şöyle. Sağ olsun beni de yaratıcılığa geçirdi.
Build yeteneği var. Build yeteneği yok dedik. Varmış. Biliyordu, ben kırdım. Umut da biliyor arkadaşlar. Ana bayağı şey olmuş, 10 dakika olmuş bile. Arkadaşımın internet bayağı donuyor. Şöyle hemen yapalım. Arkadaşlar, arkadaşım bir değişiklik yapacakmış. Yapsın, ben gelirim. Evet arkadaşlar, arkadaşım değişiklikleri yaptı. Bakıyor. Şöyle ben size değişikliği göstereyim. Gel. Böyle arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Evet arkadaşlar, hadi gelin geri gidelim. Hadi arkadaşım. Bizi eklemek isteyenler, Minecraft oynayanlar şöyle ekleyebilir. Nasıl? Entity 300 yazabilir. Yazıp Miraç 2015, Miraç 210 215.065 diye de yazabilir. Şöyle yine aynı şekilde. Yok. Yanlış yaptı. Evet, oraya geçmişim. Orada.
Şöyle. Arkadaşlar, eğer izlemeyi istemiyorsanız izlemeyin. Uzun oldu diyorsunuz. Orayı da kıracağız, oraya yer yapacağız. Gizli yer bile yapacağız ya. Yine yanlış yapmış arkadaşım. Arkadaşlar biz bitirelim, geliriz. Evet arkadaşlar, evin son hali bu. Beğendiniz mi? Yorumlara yazın, bakın böyle. Etrafını göstereyim. Bunu yanlış koyayım. Ondan sonra şeyde tepede. Arkadaşım şöyle. Şöyle. Burası yok. Şöyle arkadaşlar. İç tarafı yapmadım da. Ya ben iç tarafı yapmadım. Bir de size bir sürprizim var. Üf, oyun dondu ya. Şöyle içeri girdiğimizde kapı var. Kapıdan girdiğimizde gizli oda. Ben buraya mod yükleyeceğim. Modda bilgisayar modu. Öyle oyun oynarız. Evet arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.